Burası Faik Paşa Oteli. Çukurcuma'yı gezerken bir arkadaşımın tavsiyesiyle uğradım. Çok güzel, zevkle restore edilmiş ve tablolarla bezenmiş. Çok orijinal bir otel. Otelin müdürü Levent'le tanıştık. Levent de bana ayrıca, kapıyı bir açar mısın? Levent bana
Yani burası tabii şey olması açısından gösteriyorum.
bir odayı da gösterdi. Çok güzel, orijinal bir oda. Yani restore edilmiş. Bu eski bir Osmanlı konağının bugünkü hali diyebiliriz. Orijinal, küçük, temiz. Fiyatları yazın oda fiyatı yaklaşık 150 euro, kışın da yaklaşık 75 euro civarında.
Evet, değişkenlik gösteriyor.
Doğru mu? Değişkenlik gözü ben kabaca bir fikri olsun.
Yoğunluğa göre, sezona göre. Evet.
Ben bunu arkadaşlar